Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıymetli gönül dostları, bugün 14. cüzün konu özetini yapacağız inşallah. Bu cüzde Hicr suresi ve Nahl suresi bulunur. Hicr, Hazreti Salih Aleyhisselam'ın kavminin yaşamış olduğu yerin adıdır. Sure 99 ayetten oluşur. Mekke'de nazil olmuştur. Ana konu tevhiddir. Allah için yaşamak, Allah için mücadele etmekten bahseder. Hayatınızın değerlenmesini istiyorsanız, kıymetlenmesini istiyorsanız, bir anlamının olmasını istiyorsanız Allah'ın emrettiği şekilde bir hayat yaşayın. Mazlumlara karşı mütevazi, zalimlere karşı cesur olun. Peygamberler gibi dik durun ve hiçbir zaman eğilmeyin. 1 ve 25. ayetler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş olduğu ve Allah tarafından korunacağı anlatılır. Müşriklerin, o inanmak istemeyenlerin hakikati gözleriyle dahi görseler gene inanmayacakları özellikle vurgulanır. Ki örneği Hz. Musa Aleyhisselam'ın döneminde gene aynı surede Salih Aleyhisselam'ın o halkına dişi deveyi getirmesi, onu gözleriyle görmeleri, yani buna rağmen inkar etmeleri göz önündedir. 26 ve 48. ayetler arasında insanın yaratılış kıssası anlatılır. İblisin Adem'e saygı secdesi yapmadığı, bundan dolayı da lanete uğradığı, ona ihlaslı insanlar hariç herkesin uyacağı ama ceza olarak da cehenneme girecekleri vurgulanır. 49 ve 77. ayetler arasında ise Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a gelen meleklerden bahsedilir. Bu melekler insan suretinde gelirler. Hazreti İbrahim'in bunların melek olduğunu bilmediği için onlara etli yemek yapar ve sofrayı kurar. Melekler yemek için ellerini sofraya uzatmazlar. Hazreti İbrahim onların melek olduğunu anlar ve korkar. Onlar ise korkmaması gerektiğini, kendilerinin ahlaksız o Lut Aleyhisselam'ın halkını, Hazreti Lut'un ahlaksız halkını helak için geldiklerini söylerler ve Lut Aleyhisselam'ın yanına giderler. Onunla konuşurlar. Kendisine iman edenleri alıp sabah erkenden O bölgeyi terk etmesi istenir ve Lut'un karısı da dahil iman etmeyen o halk helak edilir. 78 ve 90. ayetler arasında ise surenin de ismi olan Hicr halkının azap edilmesi olayı anlatılır. Hz. Salih'in defalarca Allah'a imana davet etmesini reddetmeleri anlatılır. Haddi aşmaları anlatılır ve bunun neticesinde de o hadi iddia ettiğin azabı bir an önce getir diye ısrar etmeleri neticesinde o bekledikleri azap ansızın gelir ve korkunç bir ses ve zelzeleyle yok olurlar. 91 ve 99. ayetler arasında Kur'an'ı bölük pörçük yapanlara, yani birazını kabul edip birazını kabul etmeyenlere hesap sorulacağı anlatılır. Onların elindeki gücü aldırma, son nefesini verinceye kadar Rabbine ibadet et denilerek sure bu şekilde biter. Daha sonra Nahl suresi ile devam eder cüz. Nahl bal arısı anlamına gelir. 68. ayette bal arısına bal yapma görevi verildiği anlatılır surede. Sure bu isimle meşhur olmuştur zaten. 128 ayetten oluşur. Nahl suresi de Mekke'de nazil olmuştur. Ana konusu gene tevhiddir. 1 ve 22. ayetler arasında Allahu Teala'nın yarattığı canlılardan söz edilir. Değişik türden canlıların, bütün bu canlıların insanın hizmetine verdiği vurgulanır. Ayrıca suların da Allah'ın izniyle bulutlardan geldiği, göklerin ve yerin üstünde bulunan her şeyin insan hizmetine verildiği anlatılır. Deniz ürünlerine vurgu yapılır ve sonrasında bunları Allah yarattı ama Allah yerine koyduğunuz tanrılarınız hiçbir şey yapmadı denilerek bir olan Allah'a imana davet edilir. 23 ve 34. ayetler arasında ise bazı insanların hem kendi günahlarını hem de o ilimsizlikleri yüzünden saptırdıkları insanların günahlarına ortak olacakları anlatılır. İyilerinin canını almakla görevli rahmet meleklerinin, kötülerin canını almakla görevli azap meleklerinin olduğu anlatılır.
Daha sonraki ayetlerde müşriklerin bazı davranışlarına değinilir. Allahu Teala'nın insan için yağmur, bal, değişik türden canlılar, evlat, torun gibi verilen nimetlerden bahsedilir. Doğru yolda olan ile yanlış yolda olanların bir olmadığı anlatılır. Bir bebeğin örneği verilir. Bir bebeğin öğrenme kabiliyeti anlatılır. Kuşların uçması, evlerden ve benzeri nimetlerden söz edilir. Kafirlerin bu nimetleri de görmezden geldikleri özellikle vurgulanır. 90 ve 100. ayetler arasında ise Allahu Teala verdiği nimetlere karşı insanlardan istediklerini açıklar. Adil olun buyurur. İnsanlarla iyi geçinin, insanlara iyi davranın, yakın akrabaya yardım edin, fuhuştan uzak durun. Sözlerinizi yerine getirin. Allah'ın ayetlerini ucuz değerlere değiştirmeyin denilir. 101 ve 110. ayetler arasında Kur'an'ın Allah'ın izniyle indiği, değiştirmek sadece onun elinde olduğu vurgulanır. İmanı olduğu halde baskı gören ve kalbi imanla dolu olanların ağızlarından çıkan sözlerin imanlarına zarar vermeyeceği anlatılır. 111 ve 119. ayetler arasında Allah'ın verdiği nimetlere karşılık nankörlük yapan, nankör olan toplumların azap göreceği, Allah'ın bu kadar nimet vermesinin yanı sıra domuz, kan, leş gibi şeyleri de haram kıldığı anlatılır. 120 ve 128. ayetler arasında Hz. İbrahim'in tek başına bir ümmet olduğu anlatılır. Zira her nimete karşılık şükreden biri olduğu vurgulanır. Ayrıca Rabbin yoluna hikmetle, güzel öğütler ile çağır vurgusu yapılır. Sabır ve takva tavsiye edilerek cüz biter. Kıymetli dostlar, videomuzun faydalı olduğunu eğer düşünüyorsanız sizlerden istirhamımız, lütfen paylaşalım ve faydalı olalım inşallah. Allah'a emanet olunuz.